American Time dergisinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Osmanlı İmparatorluğu sevgisi dünyayı neden kaygılandırmalı başlıklı bir yazı yazıldı. Örnek aldığınız liderin Yavuz Sultan Selim olduğu iddia ediyorlar. Sizin favori bir padişahınız var mı?
Şimdi favori padişah kimdir? Böyle bir soruya cevap aramak hakikaten çok çok zor. Çünkü Salatin-i Osmaniye'nin hepsi ayrı bir önemi haiz. Şimdi Ertuğrul Gazi'nin durumu farklı, Osman Gazi'nin durumu farklı. Geliyoruz Fatih'in durumu farklı, Yavuz'un, Kanuni'nin farklı farklı geliyor. Ta Sultan Abdülhamit Han'a kadar hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Hiç beğenmedikleri Vahdettin'in dahi kendine has özellikleri var. Biz onları hep rahmetle anıyoruz. Onlar bizim hepsi favorilerimizdir. Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyor. Dualarımızı bu şekilde yapıyoruz ve özellikleriyle de kendilerini anıyoruz.
Aslında onlar tarihi unutmadıkları için muhtemelen Yavuz Sultan Selim diyorlar. Çünkü sizin de malumunuz Yavuz Sultan Selim zamanında dünya gücü oldu Osmanlı, değil mi hocam?
Ayrıca Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa Kralı François'ya yazdığı mektupta iki cümle çok önemlidir. Fransa Kralı hapse düştüğünden yakınırken onu teselli ediyor. Üzülme, sultanların başına böyle işler gelir diyor. Ama bizden yardım istiyorsan bizim kılıcımız daima kuşanılmıştır, atımız daima eğerlenmiştir. Binaenaleyh bizden bir yardım istiyorlarsa biz her şeye hazırız.
Sen ki, sen ki. <laughs> Evet.